Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu toplantımız ruhani bir toplantıdır. Onun için meclisi şer kuvvetlerine karşı emniyete almam lazım. Auzu Besmele'yi çektikten sonra meclis herhalde ruhani himaye altına alınır. Biz de öyle başladık. Bu ruhani yolda yürümek isteyenlere, ruhani mertebelere yükselmek isteyenlere ilk öğretilecek derstir. Euzubillahimineşşeytanirracim demese şer kuvvetleri onu rahatsız eder, huzursuz eder, tedirgin eder. İkinci olarak Bismillahirrahmanirrahim demese yakıtsız jet uçağı ne iş görecek? Her manevi mertebelerde yükseliş için muhakkak bizim bir manevi kuvvet almamız gerekiyor. Bismillahirrahmanirrahim deyişimiz bize o manevi kuvveti, gücü kazandırır. O yüzden ilk ders kim olursa olsun, ister Hristiyan olsun, ister Musevi olsun, ister Budist olsun, ister Mecusi olsun, Hindu olsun, melekut alemine ulaşmak isteyen insanlara bu lazımdır. Yapmasa olduğu yerdedir. Şer kuvvetleri üzerine asılır, hiçbir hareket edemez. Belki hayaliyle o, ben yürüdüm, ben şu makama erdim, şu makamdayım, şuradayım diyerekten hayal kurabilir. Çünkü insan hayali geniştir. Lakin hiçbir zaman hayal hakikatin yerine geçemez. Şimdi Kıbrıs'tayım, kapıdan giriyoruz. Şimdi Şam'dayım, camiye doğru yürüyorum. Şimdi Hicaz'dayım, Harem-i Şerif'e doğru yürüyorum. Hayal gücüyle istediğinizi hayal edebilirsiniz. Lakin siz daha buradasınız. Çok kimseler işitiyorum, maneviyat yolunda taliptirler. Mülk aleminden ayrılıp melekut alemine varmak isterler. Lakin hayal ile uğraştıklarından yol alamazlar. Bir yere varamazlar. Hayalleriyle oyalanabilirler veya avunabilirler. Ondan ötede bir şey yok. Buraya elbette ki hazır olan bu kıymetli evlatlarımız maneviyata merak edip en azından o merakla gelen kimseler, onlara ilk dersi söylemeye mecburuz. Belki oradan kolaylıkla kendilerine ait olan melekuttaki makamlarına yürüyebilirler, yetişebilirler. Herkesin Burada hazır olan her kimsenin burada bir evi var. Evin içerisinde bir odası var. Kendine has olan bir yatağı var. Bir bulunduğu, işgal ettiği bir yer var. Bunun gibi her insanın melekut aleminde ona mahsus olan bir makamı var. Çünkü bizim asıl vatanımız orası. Ruhlar alemi melekut alemindedir. Ruhlar alemi yeryüzünde değil ki. Ruhumuz gökyüzünden geliyor. Bizim hılkatımız, yaratılışımız tamamlandığı vakitte bu bineğin süvarisi o zaman geliyor. 4 ay 10 gün sonra ruh geliyor vücuda. Tayin olunduğu vücuda oradan geliyor. Onun için herkesin melekut aleminde bir yeri vardır, bir makamı vardır. Onun için herkes uçmak arzusunu taşır. Gökyüzüne baktığı vakitte gökyüzünün derinliklerine ulaşmak arzusu var. Lakin bu madde yükü o yolculuğa dayanamayacağı için ümitsizlikle oraya bakan kimse oraya çıkmak arzusuna bir cevap bulamadığı cihetle tekrar o bakışını kendisine döndürür, mahzun olur. Oraya yetişemem diye. Çünkü biz bir karışta iki ayağımızı aynı zamanda kaldıramıyoruz. O kadar ağırız. Ruhani kuvvetimizi çalıştırmadığımız için yeryüzünü ancak adımlayabiliyoruz. Halbuki insanoğlunda belki bütün dünyada ne kadar jet motorları varsa hepsinin kuvvetlerini bir araya getirseniz insanın ruhaniyetinde olan güce yanına yaklaşamaz. Onların hepsi bir araya gelip hareket etse bizim ruhaniyetimizdeki kuvvetin süratı yanında, ışık süratinin yanında eşek süratinin temsili olur. Işık sürati nasıl gidiyor? Eşek nasıl yürüyor? Bütün dünyadaki madde gücünü bir jete yükleseler, bir jet o kuvveti alsa, onunla hareket etse, bizim ruhaniyetimizin jetlerinin yanında, ışık süratinin yanında hareket eden eşek süratine benzer. İnsan müthiştir. Ruhani kuvvetini kullanmaya başlarsa, insan müthiştir, dehşettir. Yani şimdi maddenin ağırlığı bizi eziyor ve bize bahşolunan, verilen o manevi kuvvet tarafına hiç iltifat etmiyor. Bizim kaygımız yalnız fiziki bünyemiz için. Bizim çalıştığımız yalnız fiziki bünyemizi tatmin, Fiziki arzularımızı tatmin edebilmek yolundadır. Ondan ötede şimdi yaşayan insanların bir enteresan olduğu bir mevzu yoktur. Ancak aman şişmanlıyorum, aman zayıflıyorum, aman neyi yiyeyim, aman neyi giyeyim, aman nereye gideyim, aman nasıl eğleneyim. Hepsi bu çürüyecek, toprak olacak olan bünye içindir. Senin ruhaniyetine verebildiğin nedir? Hiç. Halbuki o makamda her birerlerimiz bekleniyor. Günden güne bekleniyor. Ne zaman bu makamın sahibi bize yönelecek? Hiç siz davarı, ineği, haşa binen huzur, eşekleri böyle gökyüzüne bakarken gördünüz mü? Böyle bakıyorlar mı? Hepsi böyle oraya bakarlar. Çayıra bakıyorlar. Hiç çayırdan başka yere baktıkları yok. İnsan da yukarıya bakan, o makam sahipleri, o makamı gözetenler, melekut aleminin bekçileri, sizin makamlarınızın bekçileri her gün bakıyorlar. Acaba bu makamın sahibi hiç böyle olsun bakıyor mu? Talepleri var mı? İstekleri, arzuları var mı? Yoksa boş boşuna kendilerine verilen fırsatı heder edip bitiriyorlar mı? Öldürüldükten sonra o makama çıkmanın kıymeti yok. Ölü olarak çıkmak başka, diri olarak çıkmak başka o makamlara. Onlar bizi diri olarak bekliyorlar. Yoksa öldükten sonra o makama değil de o makamın temsili olan bir makama ölüler o tarafa gidecek. Diri olan, yani bu hayattayken oraya yetişen kimseler, onlar dünyadan ayrılırken zaten dünyadayken ulaştıkları için onların makamı orada durur. Ötekiler ölü. Ölüleri mezarlığa üzerine isterseniz de saray yapınız. Kıymeti yok. Çok süslü, mozaikli, nakışlı kabir yapıyorlar. Kıymeti yok. Saçma sapan. Bu ölü mü buradaki? Ölüyse melekut aleminde ölülerden yazılıp onlara mahsus olan bir yere gönderilir. Hayattayken ne için Cenab-ı Allah ilk peygamberden itibaren son peygambere kadar bize mesaj gönderdi, bir talimat bildirdi. Neden? Bizim fani hayatımızı baki hayata döndürmek için gönderildi. Biz zannettik ki dünya için gönderildi onlar.
Dünya için gönderilmedi. Lakin suri hayat, hayvani hayatımızı hakiki hayata döndürmek için geldi onlar. Biz reddettik, dedik ki biz istemiyoruz. Peygamberin çıktığı yere biz füzelerle çıkıyoruz diyoruz. Onun için melekutun talimatına bizim ihtiyacımız yoktur dediği anında ölülerden yazıldı. Halbuki gelen bütün talimat Hz. Adem'in getirdiği de aynı talimat. Hz. Nuh'un getirdiği aynı talimat. Hz. İbrahim'in getirdiği aynı talimat. Musa Aleyhisselam'ın getirdiği aynı talimat. Hz. Davud, Hz. Süleyman Aleyhisselam'ın getirdikleri aynı talimat. İsa Aleyhisselam'ın getirdiği yine aynı talimat. En sonunda en büyük peygamberin, Efendimizin getirdiği talimat yine aynı talimat. Melekuta ulaştırmak için. Lakin bizim bu cismani varlığımıza karşı olan alakamızın fazlalığı bizi melekut alemini aramaktan alıkoyuyor. Bizi tamamıyla meşgul ediyor bu bünyemiz. Bütün gün, bütün gece, bütün 24 saat zarfında, belki bir hayat boyunca bizi ancak meşgul eden bu cismani varlığımızdır. Ruhani hayatımıza biz vakit ayıramıyoruz. Ona vakit ayıramadığımızdan zulmetin içerisinde yukarıya bakamıyoruz. Onların sahipleri, makamların bekçileri günden güne ne zaman bu makamın sahibi bize böyle kalp gözüyle bakacaktır diye onlar bekleyip duruyorlar. Ben buraya hazır olan bu genç evlatları takdir ediyorum ki içinizde öyle bir arzu uyanmıştır ve bu arzunun tekamülünü, terakkisini ve ziyadeliğini talep ediyorum. Hani bu yolda siz kararlı olunuz. Çünkü başka yol yok. Ya ölü olaraktan bizi oraya sevk ederler. Nasıl geldi bu kimse? Ölü geldi dendiği vakitinde ölülerin burada işi yoktur. Geri ölülerin kabristanına götürünüz denir onları. Nasıl geldi? Diri geldi. Diri gelenlere hoş geldin, safa geldi. Kimse ölüye kapısını açmaz dünyada bile. Ölüyü dışarı çıkar yani. İçeri sokmaz. Ama diriye hoş geldin denir. Ölüye denmez. Oradaki makam sahipleri getirilene sorarlar. Getirdiğiniz kimse ölülerden mi, dirilerden mi? Dirilerdense hemen kapı açılır, buyurabilir.
Ölüyse ölünün makamı değildir bu. Ölüler makamı. Hatırlayın. Herkes o yönde doğru harekettedir. Hepimiz her gün bir günlük yol kesiyoruz, yaklaşıyoruz oraya. Çıkış yerine buradaki hayat daimi değildir. Onun için her nefeste bir nefeslik yol alıyor. 24 saatte 24 bin nefeslik yol alıyor. 24 saatte 24 saatlik mesafe alıyor. Yani yaklaşıyor. Kendini bulabilen kimse, mülk ve melekutun sahibini bulmak isteyen, onu soran kişi önce kendisini bulmak lazımdır. Sen kendini buldun mu ki mülk ve melekutun sahibini bulmaya uğraşıyorsun? Sen daha sana yabancısın. Sen senin yabancısısın. Kendine yabancısın. Onun için hadis, peygamber sözü aleyhissalatü vesselam, kendini bilen Rabbisini bilir. Kendisini bulan Rabbini bulur. Kendisini tanıyan Rabbini tanır. En büyük meçhul şimdi bize kendimizdir. Kendimizden açılacaktır Allah'a olan yol. Elbette ki kimse kendi kendisine bir şey öğrenemez. Kendi kendimize bir şey öğrenebilecek olsaydık, beşeriyete, insanlığa gökten haberciler gönderilmeye gerekmeyecekti. Hani peygamberlik müessesesi olmayacaktı. Kendi kendimize bunların yolunu biz bulabilecek olsaydık, peygamberlerin rehberliğine gerek kalmayacaktı. Lakin kendi kendimize, kendi kendimizin meçhulunu açamadığımız için açıcıya muhtaç olduk. Bizim hakikatimizi açacak anahtarları peygamberler getirmiş. Senin de, senin de, senin de, onun da, onun da, onun da her birerlerimizin hakikatini açacak anahtarlar o ümmetin peygamberindedir. Kod numbers'ler. Her birimizin bir kod number'i var. Asıl hakikatimizin kod number'i de var bizde. Onu siz daha bilemiyorsunuz. Onun şifresi sizde yok. Kod number'i yok. Lakin bilen var. Onun için manevi rehberlere herkes muhtaçtır. Manevi kuvvet sahiplerine herkes muhtaçtır. Eğer o aleme ilgisi, bilgisi varsa, nerededir benim? Benim kod number'im nedir? Bendeki şifre nedir? Sana açılıncaya kadar sana bir talimat gösterilir. Ondan sonra senin eline teslim edilir. Şimdi jet tayyaresinin anahtarını bize teslim etseler biz ne yapacağız? Çünkü pilotluğumuz yok.
Jet hazır, al anahtarı deseler ne anlarız biz? Onun için sen acele etme, bize anahtarı ver deme. Sen bir defa o jet tayyaresini uçurmaya bir ehliyetin tasdik olunsun, ondan sonra sana anahtarı verirler. Kaç tane şehit var burada, kolunda bakıyorum. O tayyareyi süren adamların, pilotların. Hiç böyle şeridi olmayan da var tayyarenin içerisinde. Sonra bir tek alıyor, bir daha alıyor, bir daha alıyor, bir daha alıyor. Ehliyeti tamam oldukta anahtar veriyor. Sen acele etme. Melekuta uçacak adam, tayyare uçurtacak adama benzemez. Oyuncak da değil. Bu hayati bir mesele. Onun için talip olan işin elifbesinden başlayacak. Elifbeyi de karşısında onu oturtturup da Bismillahirrahmanirrahim, Elif, B, T, S diye böyle talim edecek kimse lazım. Kendi kendine kitap okuyup, defter okuyup, şunu yazıp, bunu yapıp, hoplayıp, zıplayıp, <laughs> öyle hoplamayla oraya hoplanmaz. Ya çok böyle sahipleri var ki, onların meclisine uzaktan bakan bunlar çıldıran, deliren insanlardır. Her önüne gelen onu yapamaz. Melekuta kalbi bağlı olan adam ister. Orayı bilen insan ister. O vakit onun gösterdiği yolda adım adım, adım adım, adım adım yukarıya doğru. Oraya yetişirsiniz. Bir gece Suvuri Hazretleri, onlar melekut alemine erişmiş olan kimseler, halifesi olan Ebu Muhammedül Medeni Hazretlerine gelip beni takip et, arkamdan gel dedi. Gece el ayak çekildikten sonra zifiri karanlıkta arkasından yürümüş. Şeyh Efendi Hazretleri onlar gece öyle nur giyer. Yani her tarafından nur sarar onları. Birkaç adım yürüdükten sonra böyle yükselmeye başlamış. O da arkasından beraber yükseliyor. Arkasından beraber çıkıyor. Çıktılar. Yeryüzündeki adım atış gibi değil. Boşluğa çıktıktan sonra onlar ruhani cepleri çalıştırdığı vakitte birden atıyor yukarıya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bu füzelerin ulaştığı en son noktayı 7 adımda yetişir onlar. 8. füze yaklaşamayan mıntakadır.
Oraya yetiştiğinde o büyük zat Suhuri Hazretleri böyle bir çubuk atmış. Bir çubuk da böyle atmış. Üzerine omuzundaki seccadeyi koymuş. Oğlum demiş, burada şimdi buraya yetiştiren Allah'a şükür ederek iki rekat namaz kıl. O Ebu Muhammed Medeni Hazretleri bir titreme almış. Korkmuş şimdi. İki çubuk var ya, iki çubuğun üzerinde seccade duruyor. Şimdi onun üzerine çıktığı vakitte ortasından kayıp düşecek diye korkusundan titremeye başlamış o. Halbuki o da kendi ceplerini kullanıp duruyor. Yani imtihan ediyor. Burada ayakta kendisi boşlukta durduğu halde oraya durmaya korkmuş. Düşecek, aşağıya düşer diye. Suhuri Hazretleri üzerine çıkıp böyle böyle oğlum diyor, korkma. Lakin biraz daha istersin. Şimdi tekrar halvete, halvete tekrar. Bu en yakın mesafede olan makamdır. Ki orada şükrümüzü ifade ettikten sonra ondan ileriye doğru açılacak makamlar vardır. Ondan ileride nur alemleri gelir, size açacak makamlar. Oradakinin tamamıyla gayri olan alemler seyredeceksiniz. Burayla hiçbir münasebeti olmayan saltanatlı alemler, nur alemleri göreceksiniz. Hiçbir zaman görülmeyen, işitilmeyen, hayal gücümüzün yetişmediği alemler seyr olacaktır orada. Onun için onun aşkından muhlis olan bütün evliyalar orayı istiyor. Tez elden oraya gitmek istiyor. Bütün tasavvuf yolları, tarikat yolları bu hizmeti insanlığa getirmek içindir. İnsanlığı da kendi makamlarına ulaştırmak içindir. Talip olan kimselere yol açılır, yol verilir. Talip olmayan kimseler yeryüzünde öteki mahlukat hep yeryüzüne bakıyor. Nerede yiyecek ne var? İçecek ne var? Nerede yayılalım acaba? Bu sabah, bu akşam diyerekten başka bir onların merak edecek mevzuları yoktur. Lakin isteyenlere hatır ve hayallerinin ötesinde melekut alemleri vardır ki mülk alemi onun içerisinde bu yüzüğü ben yukarıdan yeryüzüne alsam bu bulunur mu? Dünyanın büyüklüğünün içerisinde bu gizlenip biter, kaybolur. Koca dünya melekut alemin içerisinde bu halka dünyada kaybolduğu gibi kaybolup gider. Azametli alemlerdir onlar. Madde aleminin ötesindedir.
Madde aleminden mükemmeldir. Her şeyiyle mükemmeldir. Bu çok noksan olan dünya hayatı dediği vakitte hayatın en kötüsü, en kötü şekli. İçinde bulunduğumuz dünya hayatı en aşağı hayat. Yedi sema, melekutun kademeleri, bir semadan öteki semaya geçişte alacağınız kemal, yetişeceğiniz mertebe, o birinci makamı tamamıyla kapatır, onu unutturacak derece. Ondan üçüncüsü, dördüncüsü, yedinciye kadar. Böyle daha bizim işitmediğimiz, okumadığımız, erişmediğimiz sonsuz melekutun alemleri vardır. Talip olana verilir. İnşallah siz bu sözlerimizi kabul ettiğiniz takdirde bizim manevi gücümüz size yetişebilir. Kabul edene yetişir de kabul etmeyene yetişmez. Tevfik Cenab-ı Hak'tandır. Sizi bugün biz çok beklettik. Ondan, 10.30'dan beri burada bekleyip duruyorlar. Derhal 3 saati bulmuştur buradaki bekleyişimiz, toplantımız. Bu salahiyet sahiplerinin içtimaları 3 saatten fazlaya gitmez. 3 saat son hudududur. Yorulmaya başlar. Yorulmaya başlar, verileni alamaz hale geldiğinde bu fincan bir fincanlık alır. Bu bardak kadar dökersen aldığını alır, ondan sonraki dökülür. Şimdi burada durduralım da kısmet olursa bu Cenab-ı Hakk'ın tayin etmiş olduğu bir toplantı oldu. İkinci bir toplantımızı Cenab-ı Hak ne zaman tayin ettiyse o zaman bir toplantımız daha olur. Lakin siz bize olan rabıta derler, rabıtanızı kesmeyiniz. Kesmediğiniz takdirde sizin kalbinize manevi kuvveti aşlamaya bize izin var.
Hay hay.
Tevfik Cenab-ı Hak'tandır. Hürmetil Habib, hürmetil Fatiha.